Merhaba arkadaşlar. Bugün e, ceviz aşısı yapacağız. Önce e, ağacı hazırlıyoruz. Üstleri kesmiştim. E, şu anda buradan aşı yapacağımız bölgeye kadar keseceğim. Ondan sonra da e, aşı yapmaya başlayacağız. Buradaki en önemli olay, görüyorsunuz şu anda hiçbir e, ağlama belirtisi yok, su yok. Buna direkt olarak aşı yapacağız. Kalem aşısı yapacağız. Buna iki tane vurduk mu yeterli olur. iki üç tane al. Azar azar yapalım. Nem, nemi kaybolmasın. Yukarıdan yukarıdan yukarıdan. Çektirme. Gözler şey yapmasın. Tamam. Çıkar bir tane daha. Tamam. Bu kestiğimiz yerden şu anda perdahlıyoruz. Bıçağımızla temizliyoruz. Çünkü motor yaktı. Oraları, canlı dokuyu tekrar bulmamız lazım. Şöyle. İki göz yeterli şöyle. Şeye bakıyoruz şöyle. Bir, iki, üç tane göz var şeylerde, kalemlerimizde. Bunlar sürgün olacak gözler. Aşıyı tutturacak göz de şu en alttaki gözler. Bunları hazırlayacağız şimdi. Bazı şeylerin netleşmesi açısından bu şekilde. Bunu bu şekilde yapıyoruz ki şuraya koyduğumuz zaman şuraya otursun. Şuradan da buraya tam olarak otursun. Havada kalmasın yani. O yüzden buraya uygun bir şekilde kesmemiz gerekecek. Şuraya da tekrar düzeltiyoruz. İyi, şöyle bak esneme var. Şimdi buradan şöyle bir çentik atıyoruz. Daha rahat yürüyebilsin diye. Bundan sonra yapacağımız işlem şu kabuk dokusunu kazıyoruz.
Böylece tutma şansını arttırmış olacağız. En önemli konulardan biri bu. İnsan devamlı araştırması lazım. Araştırdıkça yeni şeyler öğreniyor. Daha güzel verimler alıyoruz. Şimdi burada şöyle tek tarafını açıyorum ben. Çiziyorum aşağıya kadar. Bir tarafını buraya açtım. Şimdi bu, bu taraf sabit kaldığı için kalemimizin şu kısmında şöyle yapıyoruz ki şu bölüm buradaki kabuğa otursun. Bu şekilde. Şimdi bunu çakacağız yavaş yavaş. Gördünüz. Önemli olan şu. Burası da oturdu. Bak boşluk yok. Yani buradan da kaynama belirtileri olacak. Özellikle şurayı açtırdım. Şu anda burayı da şöyle açtırıyorum. Çünkü şurayı ağaç yara olarak görüp hemen onarma moduna gireceği için aşınızın tutma oranını arttıracak. Bundan sonra da yapacağımız işlem şöyle. Herkes yapmayabilir ama ben çakıyorum çiviyle. Daha güzel oluyor. En azından şöyle şu şekilde görüyorsunuz, oynama şansını azaltmış oluyoruz kalemimizin. Bir tane de kabuğun bu tarafına kalkmasını önlemek için çaktık mı şöyle yeterli olur. Zaten şuradan kaynama devam edecek. Bunu bu şekilde yapmış olduk. İki tane daha yapacağız yanına. Şimdi burada şu anda yapacağımız aşı daha farklı bir aşı. Yine kalem aşı. Önce bir tarafını şu şekilde açıyoruz. Kalemimizi şöyle koyuyoruz. Aynı şekilde diğer taraftan da çizip böyle açacağız.
Sonra bu kabuğu olduğu gibi kaldıracağız. Şöyle görüyorsunuz. Kabuğu sıyırdık. Şuradaki dokuyu temizlememiz lazım. Şöyle sıyırıyoruz. Alttaki kabuğa ulaşmak açısından. Şöyle görüyorsunuz, temizliği yaptıktan sonra yani kabuktaki şu şeyleri atmış olacağız. Şöyle yapıyoruz yine. Bunu bu şekilde oturtturup bu şekilde koyacağız. Yine bu şekilde kapatacağız. Yine aynı şekilde bunları bu şekilde çakacağız. Oturdu. Üstten görüldüğü gibi yine. Alalım. Şöyle yanlara da vuruyoruz ki kabuk, şu yandaki kabuklarda kalkmasını önlemiş olacağız. Evet, bir aşımız bu. Bir sonraki aşıya geçeceğim. Onu da gör. Burada tek çizgimizi çekiyoruz. Şu şekilde kaldırıyoruz ortasını. Kalemimizi yine aynı şekilde yapıyoruz. Şöyle kontrolünü yapıyoruz. Temizliğimizi yapıyoruz. Açıyoruz kabuklarımızı yine. Bunu hiçbir zaman için hemen hemen her türlü kalem aşıda şu uygulamayı yaparsak tutma şansımızı yükseltmiş oluruz. Bunlara dikkat edelim. Basit şeyler ama önemli şeyler. Bunu bu şekilde yaptık. Düzeltmemizi yaptık. Şimdi açtığımız yere kalemimizi koyacağız. Şöyle. Şu anda da çakım işlemini yapıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi hiç başka bir şey yapmadan direkt olarak içerisine şu şekilde kalemimizi yine oturtturduk. Gördüğünüz gibi tamamen oturdu. Burada da yine çakım çivileme işlemini mutlaka yapıyoruz. Basit bir işlem ama kalemin oynamaması açısından çok önemli. Çünkü bazen tutan kalemlerimiz dahi, aşılarımız dahi üzerine kuş konuyor. Oynattırdığı anda tutan yerlerinden koparıyor.
Ondan sonra kurumaya başlıyor. Biz bu şekilde yaparak bunların önüne geçmiş oluyoruz. Şu anda şu açtığımız şeyleri şu şekilde tekrar açtırıyoruz. Yani bunu ağaç bir yara olarak görüp hemen kapatma işlemine başlayacak. Diğer aşılarda da aynı şekilde yaptık. Bunları bu şekilde yaptığımız zaman tutma şansını arttırırız. Basit ama önemli şeyler. Şimdi kapatma işlemine geçeceğiz. Önce güzel bir çamurumuz var. Şu şekilde kapatıyoruz. Hava almasını engelleyeceğiz bu şekilde. Tabii bu aşı macunu da olabilir veya direkt toprakla da doldurulabilir. Ama bu çamur yani balçık gibi özel bir çamur. Sağ olsun abimiz bahçesini yaparken o getirmişti. Oradan aldım ben. Şu şekilde yaralarımızı kapatma olayına gidiyor. Şimdi her ihtimale karşı yine bir saralım diyoruz. Aşı bandımızla. Aslında sarılmasa da olur çünkü çivi çaktık. Çivi çaktığımız için pek gerek yok. Ama şöyle yine de sarmış olalım. İki tur destektir. Aşı bantıyla yaptım. Şimdi sıra tekrar koruyucu amacıyla hem dış etkilere karşı koruyacak hem hava almasını engelleyecek. Soğuk, sıcak bu şekilde bunu koruyacak. Şimdi bir aşama bunun üzerine eski sulama hortumlarından bulduk. Onlardan yaptık. Bu şekilde bağlayacağız. Şimdi bunun üzerine biz toprak dolduracağız.
Doğru doldurulmuş toprağın pek önemi yok. Bunun amacı da şöyle bastırıyoruz buralardan. Yaptığımız aşıların, kalemlerin mutlaka arkalarını iyicene dolduracağız ki şeylerden etkilenmesin. Yani bir tabaka oluşturup havanın soğuğundan, sıcağından tam olarak korumuş olacağız bu sebeple kalemimizi. Arkalarını mümkün olduğu kadar dolduracağız. Bu şekilde. Şimdiki aşamamız şöyle kalemimizin üstlerini kapatarak su kaybını önlemeye geçeceğiz. Bu da su tut. Su tutun içerisine ben aynı zamanda biraz bordo bulamacı yaptım. O da mantarı hastalıkları önleyicidir. Bu şekilde sürdüm. Bu aşamayı da bitirdik. Ayrıca ben en son olarak, yani çeşitli şekillerde yapılabilir. Ben de buzdolabı poşeti vardı. Buzdolabı poşetiyle şu geçirme işlemini şöyle yapıyorum. Bu, bunu ne için yapıyorum? Hem içerisi, içeride bir e, doğal sera ortamı oluşturacak, hem de yağmurdan koruyarak aşının e, su almasını engelleyecek. Böyle de bağladığımız zaman aşının uyanıp uyanmadığını da zaten çok rahatlıkla görebiliyoruz şeffaf olduğu için. İşlemimiz şu anda e, bitti. Biz Allah'ın izniyle aşımızı yaptık. Artık gerisi Allah'ın takdirine, tutup tutmayacağını e, sonraki aşamalarda göreceğiz. Biz bu şekilde yaptık. Tutup tutmadığını bu şekilde e, zamanı gelince kontrol edeceğiz. E, kalemlerimiz her zaman için e, diğer cevizlerimizden daha sonra uyanacaktır. Çünkü şu anda yaptık. E, önce e, kontrol edilecek e, ana gövde açısından kalemler kontrol edildikten sonra bunu benimseme, özümseme olayını yaşayacak. Ondan sonra ağaç kabul ettikten sonra ana gövde kalemi e, tekrar su yürüyüp e, şeye başlayacak. E, sürgün vermeye başladıktan sonra da önce şeyi çıkaracağız. E, naylon poşeti. Ondan sonra e, ben e, bir sene e, toprağın kalması taraftarıyım. Bir sene sonra bunu da bu şekilde sökeriz. E, ondan sonraki duruma göre de aşımızın gelişimine bakarız.